Merhabalar, bugün Yıldız Çocuklar Anaokulu olarak 23 Nisan Çocuk Şenliğimizi gerçekleştiriyoruz. Şu an çok güzel bir coşkuyla bahçemizde kutlamalarımız devam ediyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün ulusal egemenlikle beraber çocukları da düşünerek onlara armağan ettiği ve yeni nesli asla unutmadığı düşüncelerine de biz de değer vererek bugün hem Mustafa Kemal Atatürk'ü hem ulusal egemenliğimizi hem de Çocuk Bayramı şenliğimizi hem anıyoruz hem de kutluyoruz efendim. Bizler 0-6 yaş çocuk gelişiminin çocuklar üzerindeki en büyük etkisinin sosyal gelişim ve bilişsel gelişimin olduğunun farkında olarak çocuklarımız doyasıya oyun oynasın, çocuk dediğin oyun oynar sloganıyla yola çıkmış bir okuluz.
Kafana geliyor gibi bütün canımı parmaklık oldu.
Bu anlamda da gerek bahçemizle, gerek içerideki eğitim camiamızla, eğitimcilerimizle beraber yoğurduğumuz bir süreç var.
Ya Rabbi acı yapma başından defet. Oy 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 oy.
O yüzden herkesi Yıldız Çocuklara bekliyoruz efendim. Teşekkür ederim.